Ne Biliiim Enstitusu olarak bizler sizlerin farkındalığını arttırmaya pandemi döneminde de devam ediyor olacağız. Çok soru geliyor. Uzmanlara, bilim insanlarına, filozoflara, düşünürlere inanalım mı? Bakın onlara itibar etmeyiniz. Onlar çok konuşuyorlar ama hiç sonuç yok. Tıpkı alternatif koçluk tekniklerinde olduğumuz gibi yönetimsel danışmanlık anlamında da bizler Ne Biliiim Enstitusu olarak sizlere çok güzel seçenekler hazırladık. Yöneticilerimizden çok fazla talep alıyoruz. İstediğimi yaptırmanın daha kolay bir yolu yok mu? Var efendim, var. Enstitümüzün en iddialı eğitimlerinden bir tanesi yöneticini manipüle et şifasını sizlere sunuyoruz. İstediği kadar direnç göstersin, kendisine istediğimizi tıpış tıpış yaptırarak onu şifalandırıyoruz. Bir diğer başlığımız yine tamamen sonuç odaklı performansımızı arttıran dırdırla iş yaptırma sanatı. O kadar çok beynini yiyoruz, onu didikliyoruz ve bitmek bilmeyen enerjimizle, yaşam gücümüzle ve ışığımızla sanatsal da bir bakış açısı sunarak istediklerimizi yaptırabiliyoruz. Kadın yöneticilerimizden de epeyce talep aldık tabii ki. Diyorlar ki aynı pozisyonda terfi alabileceğim bir rakibimi ayağını nasıl kaydırabilirim? Bunun için de efendim etkili fitne fücur teknikleri çalışıyoruz. Doğru tohum nasıl atılır? Kişinin tesisteki varlığından nasıl elimine oluruz? Nasıl kendimizi sakınarak yalınlaşabiliriz? Bunlardan da detaylıca bahsediyoruz. Enstitümüzün en güvenilir eğitimlerinden bir tanesi de sabit fikirle bir ömür terapisi. Sürekli geliş, geliş, öğren, büyü. Nereye kadar? Nereye kadar? Değil mi efendim? Bu safsatalarla hepimiz ancak botoks kuyruğuna girebiliriz. Bu bizi yaşlandırır. Bunun yerine sabit fikirle nasıl olduğum konumu korurum, bir yere kımıldamam, kazık çakarım, yeni fikirleri bertaraf edebilirim. Bunlarla ilgili yine enstitümüzün son derece faydalı uygulamalarından yararlanabilirsiniz. Enstitümüzün farkını yaşamanız için sizleri de en kısa sürede ipe sapa gelmez konuşmalara sahip olan çalışanlarımızla bir araya getirmek istiyoruz efendim. Görüşmek üzere.